Selamünaleyküm. doksan sekiz Şahin S. Silindir kapak contası yanmış. Yani yağı su karıştırmış. Söküm işlemini yaptım. Ya conta hatalı takıldı. Bu on beş gün içerisinde iki defa silindir kapak contası değişmiş. Ya yapılan işlem hatalı, ya blokta bir sıkıntı var, ya silindir kapak contasında, ya da gördüğümüz silindir kapak cıvataları uzamış. Silindir kapak contası on beş günde iki defa değişmiş deniliyor ama sanki değişmemiş gibi. Burası yanık. Şimdi arabada bir sorun daha var. Bak pistonun buradaki yüksekliğine bak. Bir de buradaki yüksekliğine bak. Yani buranın kolu bükük. Yani arabaya motor yapılacak. Müşterimize söyledik. Bakalım maddi durumu el verirse motoru indireceğiz. El vermezse mecburluk silindir kapağını, contasını değiştirip takacağız. Ama öyle olmaz, kendisine belirttik. Müşteriden onay çıktı. Şimdi motorunu sökeceğiz, dağıtacağız, reklameciye göndereceğiz. Sonra toplamasını yapacağız. Kanalda zaten Tofaş'la ilgili birçok videolar var. Burada kısa bir net olarak çekelim. Güzel toplamasını yapalım. Çalışmış halinde gösterelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Mübarek tayin gibi. Getirin oğlum oradan bekmezi. Birinci gözün pistonu mübarek ne olmuş? Kıvrılmış. Boynunu bükmüş yani. Sağlam olana bak. Bir de eğik olana bak. Yazık. Boynu bükülmüş. Arabanın krankı su göre göre, yani yağ su karıştırma muhabbeti bayağıdır var galiba. Ona nazaran bunları falan küflenmiş. Krankı orijinal arabanın. Araba yatak sarmaya başlamış zaten. Tam reklamecine karar verecek. Birinci göz su ala ala ne olmuş? Kolu bükmüştü. Büyük ihtimal kapak çatlak. Beklemeci bakacak, kontrol edecek. Diğer yanları iyi. Ama bu göz sürekli su almış. Kapak da orijinalmiş.
Malzemeleri temizlemeye başladım. Buradaki malzemelerimiz de yıkandı. Tertemiz oldu, ışıl ışıl. Karterle hava filtresi kepinin kapağını boyayacağım. Parlak siyaha. Malzeme temizliğine devam. Motorumuz rektifiyeciden geldikten sonra toplayacağız inşallah. Motorumuz, kapağımız rektifiyeciden geldi. Arabanın krankı değişti. Ne olmuştu krankımız? Gördüğünüz gibi ana yatak kol yataklarını sarmış. Kol, kolumuz da birinci gözün kolu da ne olmuştu? Büküktü. O da değişti. Şimdi şurada iki tane kırık var. Tornacıya götüreceğim. Bu iki kırığı çıkarttıracağım. Kırmızı çıkarttırdım. Şimdi motor toplama işlemine başlayalım. Hadi bire bismillah. Yağ pompasını taktım. Havalandırmanın çubuğunu taktım. Şimdi şellamızı sürdüm karter contasına. Biraz kurusun, karterimi kapatacağım. Ön krank keçesinin kapağını taktım. Tabi daha öncesinde ne yaptık? Keçeyi çaktık. Arka krank keçemizi de yerine oturtturduk. Şimdi karterimi kapatacağım. Karterimi yerine taktım. Şimdi cıvataların boşluğunu aldım. beş newton metre ile ne yapacağım? Sıkacağım. Cıvatalar ışıl ışıl sıra sıra.
Birader orada ben iki sene ne çalıştım?
Motorun yerine attım. Şimdi silindir kapağının manifoldlarını bağlıyorum. Termostatını falan bağladım. Meşhur şırlağımızı sürdüm. Ne yapıyoruz? Silindir kapağını şimdi manifoldları bağlayacağım. Ondan sonra atım işlemini yapacağım. Bilindiği üzere yirmi sekiz Newton metre, kırk Newton metre, iki derece, iki defa da doksan derece çekeceğim. Eksantrik kafesini yerine oturtturdum. Şimdi ne yapıyorum? Sibop ayarlarını yapmaya başlıyorum. Büyük ihtimal sibop ayarları sıkı çıkacak. Çünkü neden? Şu eksantrik kafesinin altındaki kıl conta, yani eksantrik contası değiştiği için ya yüksek çıkıyor ya da düşük çıkıyor. Sibop ayarlarımız tamam. Şimdi külbüratör kapağını kapatacağım. Trigerini bağlayacağım. Trigerin bağlanması ile ilgili kanalda birkaç tane video var. Trigerini bağladım. Kapağımızı, külbüratör kapağımızı kapattım. Şimdi bujilerini takacağım. Ondan sonra kapağını kapatacağım. Hava kazanını taktıktan sonra bir marşını yapacağım inşallah. Güzel. Bir daha geçelim marşı. Şimdi arabayı çalıştıracağız. Çalıştırdık. Basacağız marşı. Basalım. Bak şöyle. Şimdi avans ayarı yapacağız. Motoru bir ısıtacağız. Radyatörü takacağız.
Bir Tofaş'ımızın daha motoru bitti. Sahibi güle güle kullansın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.